Yaklaşık 9,5 senedir muhtarlık yapıyorum. Daha geldiğim günden beri bu anı ben beklemekteyim. Cengiz Başkan'a, Sayın Cengiz Başkan'a defalarca ilettim. Başvurularım oldu. Yani en sonunda nihayete eriyoruz galiba inşallah. Benim mahallemin gelişmesi açısından bu çok önemliydi. Bu ring yolunun açılması o kadar çok önemliydi ki ve o bakımdan şimdi artık böyle dörder beşer katlı binalar yükselecek ve yollarımız daha güzel açılacak. Belki altyapımız daha güzelleşecek. O bakımdan ben çok mutluyum yani bu şeyin yolun açılması ile ilgili. Sevindim yani bu şekilde. Tabii Cengiz Başkan defalarca yine haber gönderdi bana hani bu yolun açılacağını. Cengiz Başkan'a da teşekkür ederiz bu konuda. Ve emeği geçen herkese. Bu yolun açılmasıyla birlikte Akhisar'daki hani çevre yolu olduğundan dolayı, bu ring yolu olduğundan dolayı daha güzel bir ulaşım olacak. Hani ulaşım kolaylaşacak. Hani bir yerden bir yere gitmek daha kolay olacak, daha güzel olacak.
Şimdi bu güzel bir iş peşinde koştuklarını gördüm ben Büyükşehir'in, Manisa Büyükşehir'in. Cengiz Başkan'a çok teşekkür ederim. Yani rant peşinde değil de hizmet peşinde koştuklarını biz şahit oluyoruz burada. Onun için yani ne kadar teşekkür etsek azdır başkanım. Siz çalışmaya da devam edin. Allah sizlere sağlık sıhhat versin. Sizi yani bu hizmetten kimse alıkoyamaz.
Bu evde doğdum, büyüdüm. 50 yıldan beri burada yaşıyorum. Burası hemen hemen ben 5-10 yaşlarından beri ölçülüyor büyük yol olarak. Fakat bir hizmet yapılmıyordu. Manisa Büyükşehir Belediyesi tarafından bu yolun açılmasından çok memnunuz. Cengiz Başkanıma da ayrıyeten teşekkür ederiz.
Akhisar ilçesinde bir ring yolu çalışmamız vardı. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Cengiz Ergün'ün yapmış olduğu talimatlar doğrultusunda, vermiş olduğu talimatlar doğrultusunda daire başkanlığımız olarak ilk etapta Cumhuriyet Mahallesi'nde 297 ada 14, 17 parsel, düzeltiyorum, 17 parsel üzerinde bulunan binaların imar planında yolda kaldığından dolayı kamulaştırmasını yaptık ve Haziran 2021 yılında da yıkımlarını gerçekleştirerek yol çalışmasını bitirmek suretiyle halkımızın hizmetine açtık. Sonrasında ise Hacı İshak Mahallesi'nde 654 parselde bulunan 69 ve 71 parseller ve parsellerin üzerinde bulunan taşınmazlara ilişkin kamulaştırma çalışmalarına başladık ve bunun için de 16 Şubat 2023 tarihinde bir uzlaşma toplantısı yaptık. Ancak uzlaşma toplantısında maliklerle anlaşamadığımız için hukuki süreçlerini başlattık. Yine bu kapsamda 27 Nisan'da ve 2 Mayıs'ta, 4 Mayıs'ta hem Reşat Bey hem de Seyit Ahmet Mahallesi'ndeki maliklerle bir uzlaşma toplantısı yaptık. Yaptığımız uzlaşma toplantısı sonrasında uzlaştığımız maliklerle bedellerini ödemek kaydıyla şu an itibariyle gördüğünüz kişiler evini boşalttılar. Boşalttıktan sonra da yıkımlarına başladık ve anlaşamadığımız kişilerle de hukuki süreçlerimizi başlattık. Tabii bu yaptığımız işlemler devam ediyor. Seyit Ahmet Mahallesi'nde 27 Ağustos 2023 tarihinde Akhisar Hizmet Binamızda bir uzlaşma toplantımız daha gerçekleşecek. Duvarlar ve bahçe duvarları ve artı ağaçlara ilişkin. Bunlar için de tebligatlarımızı gönderdik. Vatandaşlarımızı davet ettik. Ve yapacağımız uzlaşma sonucunda da bütün iş ve işlemlerimiz devam edecek. İnşallah hayırlısıyla başkanımızın talimatları doğrultusunda yapmış olduğumuz çalışmaları bir an önce sonuçlandırıp halkımızın açılması, yolunu açarak halkımızın kullanmasına sunacağız inşallah.